Bugün yanımda Enes var. P U B G oynuyoruz. P U B G. Ve gel gelelim. Yapalım. Tamam, silah. Evet arkadaşlar.
Pochinki, Pochinki'deyiz. Tabii. Bunu adam görmüyor.
Arbalet, arbalet var. Severim. Arbalet.
Pochinki'ye geldik yine.
Arkadaşlar bir daha mermisini alamıyoruz mu?
Çantadan. Oğlum bir de patlatma. Köprüyü tut. Köprüyü tut. Ya. Adam geçerken öldürdüm.
Kendim geberiyordum arkadaşlar.
Masayı topla mı? Topla oldu. Kitaplarınızı topla.
Evet arkadaşlar, geldik köprüyü tutacağız. Tamam gel şu evleri bir lootlayalım. Tehlike görünce diyecek, siz anlamayın yalnız. Yani gel şuraya valla bakalım.
Kanka. Köprüyü tutacağız ya.
Benzin. Ha, benzinci de benzin.
Arkadaşlar ben yanımda
Kanka hep benzin doldurun.
Daha yeni ben bir adamla çatıştım, canım yok. Bakalım. Şaka. Gidiyorduk. Ben yanlışlıkla araba kapısına vurdum. Elimde çok gidiyorduk. Bir tane yapmıştım arkadaşlar. Kötü gibi yerde. Canım gitti. O yüzden elimden aldım arabayı ben
Ha benzinciden benzin kalmamış. Hadi gidelim.
Benzin vardır lan benzinci. Yok mu?
Ha be, sen beni alma. Bot diyorum artık yeter ya.
Evet.
Ben,
Nerede dört saniye?
ben dur ya bizi.
Bende dört var mı?
Ne yapayım ben şu silahla hiç oynayamıyorum.
Hadi köprüye. Lan sıkıntı yok kanka.
Yemin basalım.
Şimdi herkes köprüden geçer. Sen misin?
Köprüye gidelim. Gel her köprüye. Ben bagayla gidelim. Ben tam konvoy gibi bir şey yapalım. Yani,
Şurada buggy var kanka onda.
İptal artık yeter işte, ben onu söylüyorum. İptal artık iptal. Nerede?
Köprü tutalım kanka.
Şurada. Ee, düdük çala çala gidelim. Konvoy gibi bir şey olsun. Bu arada Enes'in kanalına abone olmayı unutmayın. Dedik mi? Ben
Şurada bir tane daha buggy var onda alalım.
ne yapayım o kadar verdim.
Kanka yüz kadar.
Oğlum neyle götüreceğiz? He şuradan mı? Ana ben köprü uzak zannediyorum lan.
Aha zaten köprüyü tutmuş kanka.
Yemin ederim.
İleride araba var. Korktum değil mi? Doğru söylüyorsun.
Vallahi oğlum. Direkt tarayacaklar.
Geçen ben de öyle oldu. Köprüyü tutmaya gidiyordu. Köprüyü tutmuşlar. iki üç buggy koymuşlar.
Ben şuraya sığacaktım. Sen diğer tarafta.
Ulan geçiyorsun oğlum.
<laughs> Neyse geçemezler bu.
Ben lan uzak vurdum. Adamlar gelse denge gibi döner.
Ha biri mi sıktı sen mi sıktın?
Gelsinler.
Kanka. So Ar arabalarla gelmişler.
Köylerde adam mı var?
Vallahi bak. Gördüm. Ama şu arabalar olabilir. Yok gerçek arabaya yanlış görmüyorsun. Bak kanka.
Kanka yıkık yıkık.
Yıkık. He. Hadi şu sahte.
Ama gerçek gibi görünüyor.
Ben dört yüze bak. Yok lan yıkık.
Yıkık derken sahte araba. Dur ben şu çıkayım. Ben geçen sene oynuyorduk, sen adam gol gibi oldun. Sonra baktıydık altı x'de yoktu, sonra eve saklanmış. Sonra biz de bu çatıdaydık. Adam bizi öldürdü diye.
O zaman adam ben onu alabiliyordum.
Ama şu arayı az kapatamamışız.
Birinci numara gitti.
Şu arayı iyi kapatmamışız. Adam oradan kaçar. İyi kapatıyor.
Lan lan lan.
Lan!
Arabayla gel. Hı, bize bulaşmıyorsun.
Kanka herkes silah başına.
Geliyorlar.
Kanka daha yeni ki. Gelsin. M yirmi dört var bende oğlum.
Gelsin.
Kanka hemen gel. Adamlar geldi hemen şu şöyle saklanacağız tamam mı? Şu pozisyon. Kanka bak benim tabii. M yirmi dört yapalım.
Onlar ha drop nereye düştü diyorsun.
Biliyorum. Fişek attılar. Kanka şu köprüyü bir kapatalım dedik, adamlar geldi. Çok iyi yemeden görürsün. Hiçbir şey yaparsa
Lan lan lan.
Kim
Adamlar bize. Size hayırdır oğlum? Siz kime yapıyorsunuz lan?
Adam Bacaklarını dedi.
Ha valla bir sekiz olsa. Adamlar yerine nerede kan?
Adamlar beni görüyor.
Görüyor musun? Buradan görünüyorsa valla. dört x.
Arkadaşlar bir araba daha geldi. İki araba geldi. Resmen sekiz kişi geldi arkadaşlar. Bizi aldılar. Neyse bir like'ınızı alalım. Hadi bay bay. Bu arada abone olun Enes'e. Bana da hadi bay.